Merhabalar, bugünkü kitabımız üç yüz altmış beş Cıvıl Cıvıl Etkinlik. Timaş Çocuk Yayınları'nın kitabı. Bugün sizinle hikaye yerine etkinlik kitabı paylaşıyorum. Evde kaldığımız bu süreçte de çocuklarla yapabileceğiniz birbirinden farklı ve eğlenceli etkinlikler mevcut içerisinde. Sizlerle birkaç sayfayı paylaşacağım. Şu şekilde mesela kare çizimi aşama aşama gösterilmiş. Süslü yumurtalar, evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz kelebek bahçesi, parmak izinden insanlar, kağıt bayraklar, baş parmak izleri, penguenler, böcekler, şöyle hızlı geçelim, boyalı dinozorlar, yine farklı maskeler, üflenerek yapılan, boyanan uzaylılar, keçeden hayvanlar, katlanan kartlar, kes yapıştır sayfaları, yine uzay çalışmaları, Yusufçuk ve böcekler, kağıttan kar taneleri, baskılar, baskı yöntemiyle yapılan yılanlar, sevimli kartlar, pastel boya, deniz kıyısında yaşayan canlılar gibi içerisinde birbirinden farklı ve eğlenceli, hem annelerin hem de okul öncesi öğretmenlerinin yararlanabileceği güzel bir kaynak. Hoşça kalın.